Evet değerli Art TV izleyenleri, şimdi Roma imparatorlarından bir diğerinin anlatıldığı ansiklopedi maddesini çevirmeye gayret edelim. Titus, Roman Emperor 79 to 81 diyor. Born December 30, 41, died 13th of September 81. Şimdi 79 senesiyle 81 senesi arasında 2 senelik bir Roma İmparatorluğu dönemi var. Doğduğu tarih ise 41 yılının 30 Aralık'ı ve 81 yılının 13 Eylül'ü. <clears throat> Son of the Emperor Vespasian. İmparator Vespasian'ın oğluymuş. And from the year 70, Caesar and co-regent. Ve 70 senesinden itibaren Sezar unvanını almış ve müştereken yönetiyormuş imparatorluğu. He was highly educated and a brilliant poet and orator in both Latin and Greek. Çok yüksek seviyeli bir tahsil almış, parlak bir şairmiş ve hatipmiş. Hem Latince'ye hem de Yunanca'ya hakimmiş. Yani şöyle de denilebilirdi. He had absolute command of both Latin and Greek. CV'si yazılsaydı, yani <laughs> curriculum vitae'si yazılsaydı, biliyorsunuz CV kelimesinin de Latince bir tabirin kısaltması olduğunu, curriculum vitae kelimelerinin baş harfleri olan C ve V'den ibaret bir kısaltma olduğunu biliyoruz. Eğer CV'si yazılsaydı bu Titus'un he has absolute command both Latin and Greek diye yazılabilirdi. He won military fame in the war in the years 69 to 70 against the revolted Jews. Ve askeri şöhretini 69 senesiyle 70 senesi arasında vuku bulmuş savaşlarda edinmiş. Yani askeri kariyerinin askeri ismini orada geliştirmiş. Bu ise isyan etmiş Yahudilere karşı bir bastırma hareketiymiş. In April 70, he appeared before the walls of Jerusalem. 70 senesinin Nisan ayında Kudüs şehrinin suru önünde belirmiş. And conquered and destroyed the city after a siege of 5 months. Ve 5 aylık bir muhasaradan sonra şehri zapt etmiş ve tahrip etmiş. Demek ki buna tarih esas bu kişiyi tarihe geçiren edimi mukaddes bir şehri kuşatması, alması ve tahrip etmesiymiş demek ki. He wished to preserve the temple, but in the struggle with the Jews who rushed out of it, he wished to preserve the temple, but in the struggle with the Jews who rushed out of it, a soldier threw a brand into the building. Aslında Titus'un niyeti şehirdeki tapınağı muhafaza etmekmiş ama
Uzaktan kumandası sende mi Evren?
mutfakta.
Mutfakta görmedim.
Şimdi tapınağın nasıl yandırıldığını anlatıyor. Şimdi aslında Titus'un niyeti tapınağı muhafaza etmekmiş ama Yahudilerle olan o mıntıkadaki bir kavga esnasında askerin biri yanan bir meşaleyi binanın içerisine fırlatıp atmış ve mabet öyle yanmış. The siege and taking of the city were accompanied by barbarous cruelties diyor. Şehrin muhasara edilmesi ve alınması esnasında barbarca gaddarlıklar vuku bulmuş. The next year Titus celebrated his victory by a triumph.
To increase the fame of the Flavian dynasty, the inscription on the triumphal arch represented the overthrow of the helpless people as an heroic achievement diyor. Diyor ki ertesi sene Titus bu kazandığı zaferi bir abideyle somutlaştırmak için bir teşebbüste bulunmuş ve kendisinin herhalde mensubu olduğu Flavian hanedanının şöhretini arttırmak için bir zafer takı hazırlatmış ve bu zafer takına da bir yazıt kazdırmış. Bu zafer takı ise çaresiz ve mazlum bir halka karşı kazandığı kahramanca zaferin hikayesini anlatıyormuş. The historical significance of the destruction of the Jewish state is that the Jews have since then been scattered among foreign nations diyor. Ve diyor ki Yahudi devletinin sona ermesinin tarihi önemi şudur ki diyor, o tarihten beri Yahudiler muhtelif milletlerin arasında dağılmış bir vaziyette yaşaya gelmektedir diyor. Şimdi tabii bu aslında bu makale muhtemelen İsrail Devleti'nin 1948 senesinde kurulmasından önceki bir yılda yazılmış. Ona da bakacağız şimdi. As ruler, Titus was by no means popular. Ve Titus bir Roma imparatoru olarak hiçbir şekilde halkça tutulan bir imparator değildi diyor. He shared in the voluptuousness of the Rome of that era and was responsible for the acts of violence which occurred during the administration of his father.
Diyor ki o dönemdeki Roma'nın şehvetli, şehvetperest yaşayışına kendisi de katılan bir imparatordu diyor. Ve babasının yönetiminde vuku bulmuş bazı şiddet hareketlerinden de şahsen mesuldü diyor. Consequently, an evil reign was expected. Ve bütün bu sicili, imparator olarak bu sicili diyor, ondan beklenen yönetimin fevkalade fena bir yönetim olacağı doğrultusundaydı diyor. However, in the short period of his independent authority, Titus agreeably disappointed these anticipations. Halbuki diyor, kendisinin başına buyruk, hakim olduğu kısacık bir dönemde diyor, Titus bütün bu beklentileri boşa çıkarmış, bu beklentileri sükutu hayale uğratmıştır diyor. His noble benevolence was exhibited in the saying that the day was lost in which he had done no one a kindness. Ve kendisinin soylu âlicenaplığı şu sözde somutlaşmış ki bir kişiye bir iyilik yapmadığı günü yitip gitmiş bir gün olarak kabul edermiş. Yani şey gibi, Hz. Muhammed'in hadisinde olduğu gibi iki güne eşit olan zararlıdır falan gibi <laughs> düşünülebilir bu. He gained the honorable title of Amor et Deliciae Generis Humani, the darling and admiration of the human race. Ve şu soylu unvanı almış kendisine. Amor et Deliciae Generis Humani. Yani bu Latincesi, İngilizcesi The Darling and Admiration of the Human Race. İnsanlığın sevgilisi ve hayran olduğu kişi. During his reign, Italy suffered from two severe calamities diyor. Ve İtalya'daki krallığı esnasında iki ciddi afet olmuş. On 24th of August 79, the celebrated eruption of Vesuvius buried the cities of Pompeii, Herculaneum and Stabiae.
Şimdi 79 senesinin 24 Ağustos'unda meşhur Vesuvius volkanı infilak etmiş ve bu infilak neticesinde çıkan lavlarla bir takım şehirler yanmış. Bunlar ise Pompei, Herculaneum ve Stabiae'ymiş. And some months later a fearful conflagration did great damage at Rome. Ve birkaç ay sonra çok dehşetli bir büyük yangın çıkarak Roma'ya ciddi hasar vermiş. On both occasions, Titus showed a fine humanitarianism. Ve her iki afette de Titus'un siyaseti gayet insancıl ve nazik bir siyaset olmuş. His actions were not free from ostentation and seeking after effect. Tabi diyor ki Titus'un icraatları bir övünme, bir hava atma, bir gösteriş edasından azade değil diyor. Seeking after effect nedir bilmiyorum. Yani ne demek istiyor burada? Yani kendisinden sonra bir efsanesini oluşturma amacına matuf şeyleri mi yapmış demek istiyor. He died from the effects of his luxurious life. Ve ölümü de sefih hayatının, lüks hayatının bir takım neticelerinden olmuş diyor. Şimdi bu makalenin kaynakları da yine Schiller'in adını evvelki makalede söylediğimiz eseri, Domaszewski'nin Geschichte der Römischen Kaiser 2 diyor. Roma Kaiserlerinin Tarihi kitabın ikinci cildi ki Leipzig'te 1909'da yayınlanmış. O kitabın 128. ila 157. sayfalarına atıf var. Merivale adlı yazarın History of the Romans Under the Empire, Romalıların İmparatorluk Dönemi Tarihi. Londra'da 1850 ila 1862 yılları arasında çıkmış. Roman rakamıyla 60 yazılmış.
Bu makaleyi yazan da 1912 senesinde yazmış. K. Löffler adlı kişi.